Ramazan-ı Şerif'in mübarek olsun Karagöz'üm.
Sağ ol Hacı Cavcav.
Nasılsın Karagöz'üm?
Nasıl olayım Hacı Cavcav?
Pek bir dertli, pek bir dalgın gördüm seni. Hayırdır?
Ne dargınlığı, dargın filan değilim ki.
Dalgın diyorum, dalgın. Hayırdır, neden böyle düşüncelisin?
Sorma Hacı Cavcav, sorma. Piyasalar kötüleştiğinden beri tadım tuzum kalmadı.
Tadın tuzun kalmadıysa güllaç ye Karagöz'üm.
Sen benimle dalga mı geçersin ha?
Tamam Karagöz'üm, dur. Ben seni uyardım ama doğru yere yatırım yap diye.
Doğru yere mi yatayım? Sen iyice zıvanadan çıktın.
Doğru yere yatırım yapacaksın, doğru yere.
Nasıl oluyormuş o? Anlat hele bir bakayım.
İster ayı olsun, ister boğa olsun. Her zaman kazanacağın bir yerde yatırım yapman gerek.
Sensin ulan ayı, al sana.
Ayı piyasası diyorum, sana ayı demiyorum Karagöz'üm.
Ha, şimdi anladım. Öyle bir yer var mı ya Hacı Cavcav?
Var tabi, olmaz mı? Ayı piyasasında olsan da MEXC platform etkinliklerine katılarak pasif gelir elde edebilirsin.
Tekme mi? Al sana tekme.
MEXC diyorum, MEXC.
He? Diğerlerinden farkı ne ola ki?
Launchpad var, Kickstarter var, M-Day var, Telegram, Twitter etkinlikleri var.
Yav Hacı Cavcav, neden daha önce söylemezsin ki bunu?
Öğrendin işte. Bir de 7/24 Türkçe destekli güler yüzlü canlı destekleri var.
Abartma sen de Hacı Cavcav. Gören de bunları melek sanacak.
İnanmayacaksın ama Telegram'da melekleri bile var.